Şimdi size bir şey izleteceğim. Yönetmenim, e, izleyicinin aklında şöyle bir şey de kalsın istemem. Kimsenin aklında da ilk benim gördüğüm ve neresinden çıkardığımı göster önce. Böreğin içinden çıktı o. Böyle bayağı çekerek çıkardım. Orayı göstererek başlar mısın? Şu şeyden gözükmüyor arkadaşlar. Bak ta içinde bakar mısınız?
Soğan gibi görünüyor zaten o.
Bak bak içinde. Ben onu bayağı ıspanağın sapı zannedip saf saf konduramayıp yedim.
Kaşar peyniri zannettiniz.
Bak ta içinde ya. Bakın gerçekten bildiğiniz ta içinden çıktı bu.
O lastik bayağı bir aşama geçirmiş Nursel Hanım.
Kopmuş da bağlamışlar ya.
Pişmiş.
Evet,
Börekle birlikte pişmiş.
Yumuşamış.
içinden çıkıyor.
Ben de onu yedim ya. Vallahi yazıklar olsun. Yemin ederim moralim bozuluyor. Gerçekten bak kimse... Şimdi kimmiş yönetmenim o? Herkes geldi. Kimse de bu benim tabağım demedi ya. Vallahi demedi. Yönetmenim ver. Ver kiminmiş görelim. Hiç acımak yok vallahi. Kim bu kırmızılı? Seda.
Oh, Seda.
Seda.
Harun.
Sizden çıktı, yazıklar olsun be.
Bir sus diyorum
Kırmızıyı gördük.
Kırmızılı dedi, duymadın mı be?
ya artık, sus. Pişiyor.
Allah'ım her aşamada pişmiş o. Allah'ım. Aa, aa,
Al, görmeden kestin mi? Kestim, ver keseyim. Ya bırak Seda, ben yaparım. Ver keseyim. Kestin mi Sedacığım?
şu an Seda'yı mı suçluyorsun Harun? Gözü kapalı ya.
Ben hayatım boyunca hayır.
Nursel Hanım dedim ki bırakın ıspanakları ben doğrayacağım dedim ona.
Ben hayatım boyunca bağırma bak.
Ver ben doğrayayım.
Hep böylesin. Hep manipüle, hep üste çıkmaya çalışma. Ben sana dedim ki yardımcı olayım. Gözüm bağlı. Hadi ben...
Hayır, bir lastiğin ne işi var? Biz size her şeyi yıkanmış veriyoruz. Lastik var mıydı sizde?
Şey, iki kişiye kollarını takmış, şey lastik takmışlar.
Hayır. Nursel Hanım, ben bıçak kullanacaktım.
Ha.
Gözlerim kapalı diye ekip arkadaşlarımdan şöyle bağlamalarını rica ettim.
Tamam bağladınız ee?
Te, bu, buralara paket lastiği geçirdi Harun ve benim yine gözlerim kapalı. Bakın kendimi savunmuyorum sizden. Çok özür diliyorum ama ben onu görmeden kesmişim. Sen oradan alıyorsun, tavaya koyuyorsun, tavada pişiriyorsun, hamuru açıyorsun.
Bak bak gör, bir dakika, görüntüyü görüyor musun?
Bir dakika.
Buradan süpürüyor.
Görüntüde...
Ya senin önünde belki patates soydum, patates kabukları var. Sen onlara ne toplayıp atıyorsun oraya?
Ya beni hala nasıl suçlayabiliyorsun Harun?
Görmedim.
El insaf, pişirmişsin, pişirip hamurun üstüne yaymışsın ve ben orada görmüyorum. Ya bir kere de beni yalvarıyorum, manipüle etme ya.
Nursel Hanım gerçekten bak manipüle etme, manipüle etme.
Etme, bak bak pişti.
Harun, Seda, biz zaten çok gerginsiniz, kavga edin istemiyorum. Sizde çıktığı için böyle ne yapacağımı bilemiyorum şu an. O kadar zaten sinirleniyorum ki size. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir şey desem siz kavga ediyorsunuz aranızda. Ben ne yapacağımı şaşırmış durumdayım.
Çok özür diliyorum.
Harun, Kıza dönüp kızıyorsun ya, gözü bağlı ya bu kızın.
Evet.
Evet, sana soruyorum.
İşte ben de onu diyorum, gözü bağlı. Ben şimdi oraya soğanları attım. Soğanları attıktan sonra üstüne de ıspanakları attım.
Duyuyorum.
Doğal olarak onu da soğan, yani kavrulmuş soğan gibi görüyorum. Şey yapamıyorum ki.
Neyi doğal? O çok özür diliyorum. Doğallığı mı var Harun ya?
Bakar mısın? Bak bak şuna bak bak.
Ne olursun kalk gidelim.
Bak.
Gidelim artık. Buradan gidelim. Bakar mısın rezilliğine?
E gidelim yani.
Vallahi ben dayanamayacağım ya. Nursel Hanım, çıkmak istiyorum. Gücüm kalmadı.
Vallahi bence çıkmayla kalmayın, komple ailece böyle çıkın buradan. Çünkü burada herhalde en pasaklı masa sizsiniz kardeşim. Ben anlamıyorum yani. Sürekli sizin yemeğinizde bir şey. Herhalde fazla rahatladınız burada bu kadar kala kala. Vallahi bak, komple böyle çıkın yani.
Ispanağı yayarken hamurun üstüne ona bile dikkat ettim. Elimle tek tek açtım. Her yerine yaydırmaya çalıştım.
Ya Harun, savunacak tarafın yok.
Ona rağmen gözükmüyor.
Kavururken görmemişsin, sararken görmemişsin. Ya kardeşim hala da gözü bağlı yanındaki ekibini suçluyorsun. Sen gitmek istiyordun ya, suikast mı yaptın acaba bilerek?
Ben
Yok Nursel Hanım, ne yapayım?
Ben böyle düşünüyorum şu an.
bunu diyecek bilerek,
Ben bu yemeği komple kendim yaptığım için dört dörtlük tam size göre
Ben bilemiyorum ya, şu an
bilerek,
çıksın diye yaptım.
anlamıyorum.
bilerek yapıyorsun. Ben
Ya neyi bilerek yapıyorum? Deli ediyor beni arkadaş. Ya ben niye bilerek yapayım?
başım dönüyor. Nursel Hanım çok özür dileyerek ben gitmek
Birbirinizle kavga edin diye yapmıyorum. Burası yemek yarışması kardeşim.
Ya biliyorum başıma böyle bir şey geldi. Diyorum ki Seda bırak ben doğrarım. Ben ver doğrayayım.
Sen ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun Allah aşkına ya?
Kız baksana düştü, kalksana, yürüsene.
Of ya, laf da söylenmiyor size ya.
Ne yaptığını bilmiyor ki. Ne yaptığını bilmiyor.
Aman.
Dur.
Sende hata yani. Yüzde yüz sende hata.
Abi bak verdim eline patatesi soy diye.
kesinlikle.
Ama bak kavururken görmedin.
Şimdi bak onu söylüyorum.
Yayarken
Patatesi soy diye verdim eline. Patatesi elinde bir nebze soymaya çalıştı.
Ya hala konuşuyorsun vallahi bak.
yüzde yüz sende hata. Yüzde yüz.
Gerçekten şu an konuşacak bir tarafın yok.
Ay, yok sizin yani o,
Olayı da kavgaya döndürüyorsun. Vallahi bana geliyorlar ha.
ya o böyle keşke.
Gidiyorsun burada bile eşinle kavga ediyorsun. Ben siz kavga etmeyin diye sekiz takla atıyorum ya. Yeter ama.
Hayır benim rahatsız olduğum konu Nursel Hanım. O lastiğin size çıkması.
Benim de rahatsız olduğum konu gözü bağlı bu kadının. Şu an bu Seda'nın suçu yok. Niye Seda ile kavga ediyorsun?
Her şey benim hatam. Görüyorum benim hatam. Yardım etmeye çalışıyorum benim hatam. Her şey benim hatam ya. Bu kadar. Hep ben kötüyüm. Hep ben kötüyüm. Vallahi dayanacak gücüm kalmadı artık. Hep Seda kötü. Yar yarışmayayım tamam, rezil oluyorum insanlara artık ben. Bir kere de arkamda gö- durmuyor yani adam, hiçbir şekilde arkamda durmuyor. Gözüm görmemiş, yardım etmeye çalışıyorum. Hep bir suçlama, hep bir suçlama. Hadi ben yaptım, hadi kestim görmeden. Sen oradan almışsın, tavaya koymuşsun. Tavadan almışsın, onu pişirmişsin, hamurun üstüne sermişsin. Üç aşamadan geçirirken de mi görmüyorsun?
Seda.
Hiç, hiçbir yerde mi görmüyorsun?
Seda tamam ağlama. Tamam olmuş bir hata yani sende var bende var bir hata olmuş tamam ağlama.
Olmuşu yok, hep bizde çıkıyor bu hatalar.
Ağlama lütfen buraya gelir misin bir sus. Tamam buraya gel lütfen.
Harun abi git sen al yani.
Allah Allah git al da gel sen de kabahat.
Ha.
Gel Gül anne, gel.
Tamam gel buraya gel.
Gel git, sen bana hiç dokunma.
Gel tamam. Bir dakika gel. Tamam.
Senin yüzün var mı artık içeriye girmeye?
Tamam gel şuraya otur. Otur önce izahatımızı vereceğiz ondan sonra gideceksek gideceğiz.
İstemiyorum. Sen vereceksin. Bu sefer sen vereceksin izahatını.
Tamam gel buraya. Tamam gel.
Gel.
Gerçekten yeter, ben yoruldum, çok yoruldum artık.
Gel şuraya.
Haklısın, çok haklısın valla. Doğru söylüyorsun.
Her şey bana.
Gözün kapalı bu, bir yapabilirsin yani. Ama Harun dikkat edecekti buna.
Vallahi rezil oluyorum her gün sizin yüzünüzden.
Seda haklı Harun.
Bence de Seda haklı.
Ama
Kardeşim senin orada dikkatli olman gerekiyordu.
Yeter yani.
Bu kızın gözleri bağlı.
Tamam bak söylüyorum haklı haksız demiyorum ama
Hep öyleydik biz. Biz hep böyleyiz.
Harun sus be. Hata sende. Kıza şurada neler yapıyorsun ya? Kızı çıldırtıyorsun oğlum. Benim oğlum yapsa aynı şeyi ben oğluma kızarım. O gün hatta ben bayıldığımda da ben Nursel Hanım da gördü. Ben oğluma kızdım.
Ayşe abla sen rüzgar esse oğluna kızıyorsun.
Oğluma sinirlendim ben.
Oğluna kızdığın için gelini de böyle alıyorsun havalara kaldırıyorsun.
Ya lütfen Harun beni karıştırma.
Ama öyle.
Sen sessiz ol, karından özrünü dile.
Harun şurada şurada Seda haklı. Gül Hanım burada sana kızıyorum bak. Seda'ya sahip çıkmıyorsun.
Neden?
Bört bört konuşuyorsun. Seda'ya se- şey, sahip çıkmıyorsun asla.
Biraz Harun da haklı. Sonradan gözü açıldı. Orada çocuk yerleştiriyor. Şunu koydum, bunu koydum diyor.
Hayır. Ha
Ben yokum orada.
Birazcık da baka ver,
Hayır.
hayır, hayır.
baksaydı.
Ben kabul etmiyorum. Bak o gün ben oğlumu savundum.
Ayşe anneciğim çok çok özür diliyorum. Oğlun o ıspanakları yerleştirdiğinde ben yokum Gül anne.
Neredeydin?
Gözlerim kapalı Gül anne.
Sonra açıldı ya gözlerin.
Ne yapacağım? Katlarımı açıp tek tek bakayım Gül anne.
Hamuru kaldırıyorum, koyuyorum dedi. Ispanakları bak koyuyorum dedi. Hepsini tek tek gösterdi sana.
Vallahi siz herhalde burada dört yıldır kala kala kameraları evinizde falan şey zannediyorsunuz kendinizi. Çok rahat bir şekilde hemen kavga ediyorsunuz. Vallahi millet de biz yaptıracağız zannedecek. Vallahi bak. Ya ben burada yemek yarışmasında yapılan bir hatayı da söyleyemeyecek miyim? Lütfen ya.
Çok haklısınız.
Aa, ne olursunuz ama.
Gerçekten haklısınız. Çok özür diliyoruz.
Ya olayı kendinize nasıl döndürdünüz?
Yani.
Ya Seda ben artık sana yemin ederim üzülüyorum. Üzülüyorum.
Bak kız yerlerde yemin ediyorum. Acıdı mı bir yerin? Acıdı mı bir yerin?
Biraz dizim acıdı.
Vallahi üzülüyorum sana. Yemin ederim üzülüyorum. Şey başımıza taş düşse Seda diyeceğiz herhalde Harun'a bakılırsa. Harun
Vallahi gözlerinin kapanma zarfını da kendisi seçti.
özür dileyeceğin yerde olayı başka yerlere...
Ben ben söylüyorum yani farkına varmamış.
Tam şöyle yapıyorum. Vallahi Seda seni burada tutmaya çalışıyorum arkadaşım. Arkanda durmaya çalışıyorum. Ablan olarak, annen olarak, seni anlayan biri olarak olayı uzatmayacağım. Yarışmadayız. Bir ceza almanız gerekiyor. Şu an yemeğinizde bir şey çıktığı için. Ceza çarkı gelsin arkadaşlar. Ceza çarkı çevirsinler.